Evet arkadaşlar, Mustafa Şenol Dakika'nın yeni var. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda uzun zamandır video atmadığımı biliyorsunuz. Yeni gelen etkinlikler, yeni güncellemede gelen etkinliklerde yarışmaya katılan haritalarda yarışma oluyor. Ve bu yarışmalarda benim şöyle harita oluşturacağımdan göstereyim. Yarış denilen map'im yayınlandı. İnşallah da şey olur. Mus denilen map'te arkadaşlar, Mus denilen map'te yayınlanmaya hazırlanıyor. sekiz oy daha alırsam yayınlanır. Arkadaşlar, bu videoyu izleyen on dört bin kupa üstü kişiler bizim kulübe gelebilir. Kulübümüzün adı bu. Kulüp etiketi bu. Kulüp etiketi var. Katılım açık. Aile dostu. Bizim bu kulübe gelebilir. Ben bu kulüpte kırk üçüncü sıradayım ve gördüğünüz gibi on beş bin kupa olduk. İsterseniz yeni gelen etkinliklerde bir maç atalım. Görevlerim var. Arkadaşlar, görevlerden ilerliyorum. Barley'in görevini yapmayacağım. Bu görevi şey yapmıştım zaten, biraz yapmıştım. dokuz düşman yok et görevi hesaplaşmada. İsterseniz ilk maçımıza girelim. Ben Shelly ile girdim. Shelly ile adam öldürebilirim diyecekken internetim kastı. İnternetim... Aa, ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar, internetimizin kasmasıyla internetimizin kasmasıyla eksi diyeceğim ama eksi yemiyoruz burada. Eksi yemediğimiz için girdim. Ama internetim kastı arkadaşlar. İnternetimiz kasmasa belki olabilir. Devam edebilirdik. İnternetimiz kastı. O zaman Shelly ile girmeyeceğim. Spike ile girmeyi düşünüyorum. Spike'la da belki adam öldürebilirim. Spike'la da adam öldüreceğimi düşünüyorum. Bu son maçımız olsun. Bu videoyu şey videosu için yapalım dedim. Hmm, uzun zamandır video çekmediğim için bu videoyu çekeyim. Sonra ama videolarımız devam edecek arkadaşlar. on beş on beş bin kupa özel videosu çekmeyeceğim. Öldüm.
beş bin kupa özel, on dört bin kupa özele şarkı attım. Şarkımız istediğim like sayısına gelmedi. Lütfen şarkımıza da bir like atsanız beni mutlu edersiniz. Bu maç son maçımız olsun demiştik ama maçta atmak istedim. Çünkü bu maçta o maçta istediğim şeyi yapamadım. Ya vurma. Öldürdüm ama öldüm. Arkadaşlar böyle olunca devama basayım, e, şey oluyor mu? Aynen sayılıyor. Adam öldürme sayılıyor. Öldükten sonra öldürürsek. Bir maç daha girelim. Aa, bu map'te arkadaşlar böyle troll map'ler yolluyor. Tabii benim yolladığım map de troll map. O map'i de izleyen <laughs> görmüştür. Ya birbirinizi nerede buluyorsunuz da öldürüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Hop, kro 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 ve öldürdüm. Yükünü almayacağım. Crow beni buldu ve öldürmeye yakındı ama öldüremedi. Şöyle ortaya ge- geçmeye çalışıyorum. El Primo ortadaki bütün yükleri toplamış. El Primo. Ya abi klonmuş ya. Ya inanmıyorum. Klonmuş. Burada da böyle şeyler olunca tabii iyi oluyor klonlar. Arkadaşlar bu son maçımıza Bull'la gireceğim. Bu son maçımıza Bull'la giriyorum ve sonra videoyu bitireceğiz. Bu maçta artık win almak istiyorum. Burada Dynamike beni öldüremezdi. Ay, buraya full atıcı map'e girmişler ya. Bu arada ızgara biftek var. Şey olarak da. Olarak da. Şöyle bastım. Leon neden öldürmedi? Dost mu oldular ki? Öldürmesi gerekiyordu Leon'un. Leon'un öldürmesi... Leo, Leon... Ya öldürmen gerekiyordu Leon senin onu. Ya Leon ya. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.